Selamünaleyküm. Ben Hasan, karşınızda gördüğünüz gibi kanalıma abone olmak istiyorsanız Hasan Hüseyin Çokbilmiş yazınız. Evet. Oh my god, ses çok yükseldi. Ne oluyor? O yüzden hemen giriyoruz şuraya. Burada ne olmuş lan? Silah mı yükseldi? Ama o ses çok yüksek. Bir dakika. Benim hatamda şu an çok yüksek konuşuyorum. Tabii diğer bölümler gelecek, en güzel bölüm çekmeye çalışacağız. Her neyse. Bıdı bıdı etmeden hemen tabii ilk hikayemizden başlamışız yokken ben çok ilerlemiştim. Aslında ben zor moddaydım da şurada bir çalışayım falan dedim. Şu an ilk bölüme gidiyoruz. Birden başlıyoruz. Hazırsanız. Giriş bir tarihi kentle bela ve what? Falan filan falan filan. Hadi askerleri, bunu yapabiliriz. Sağdan onları dilemeyin. Evet. Havaya ne vuruyorsunuz? Kafanıza gelsen. Arkada kaç kişi vardı? Video durdurun, abone olsun. Bizimki de be. Yani yürüme. O para. Bu ne? Yumruk. He şey. Sıradaki hop. Ah! Bu da ne? Şey, suya basınca şey. He. Tamam. Ama bu taktiği yaparsanız şey gider. Eksi 100 mi? Nope. Oh. Hadi oynayalım futbol. Şuradan atlayalım izninizle. Noob diyor, ezik. Tabii ki de başka bir şey yapamıyor muyum? Aa tamam, şimdi yapalım. Burada bu oyunu tabii ki de yükleyin. Basmadım. Tamam, şimdi gidelim, gidelim. İşte paralar artık ana. Gittim la ben. Eksi 100'müş. Shut the Hayırdır koçlarım? Evet, ben bir şey söyleyecektim. Abi bak. Şuradan çıkalım hop. Bak bunların vazoların içinde para var. Benden miyim oğlum he? Bu da bizim Muhittinler. Aa bak içeri var. He, bok gibi para verdi zıplımıyor. Çok uzun, çok uzun, çok uzun. Ha. Çok uzun, çok uzun, çok uzun, çok uzun. Hayır, siz acil.
İki vuruşla ölüyorlar. Ama sizi öldüreceğim yine. Al sana. Hemen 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 hemen. Hemen. Şurayı keselim arkadaşlar. Pizzacı Hasan. Aa, ne oldu? Hey Muhittinler. Köylüler şu tarafta hadi. Evet Muhittin. Aferin. Den. Sağ ol pislik. Ha. Şimdi ben bir örümceğim. Dördüncü olabilirim. Kim? Ama biz örümcekler dünyayı ele geçireceğiz. Of, of, of. O burada da şeyler var. Her kim ister. Mavi. Evet, şu an ikinci bölüme geçelim. Karakter geliştirme şeyi var. Ben 14 şey olduğum için. Aa, bir şey var. Tamam. Bakın her bir bölümde 4 tane bölüm çekeceğim. Ah, ne oluyor? Yani şöyle. Ah. Ah, yaşasın diyor. Haç o bıçağı mı? Aa! Adil köpek. Adil. Tamam. Hayır. Hemen paramızı alalım. Aa! Zaten bu çıkıyor burada. Şuradan hemen şimdi alalım. Sizi. O sana. Seni var ya, kendini tutalım ya. Böyle havaya bulalım işte seni köpek. Bum yaparım kafanda. Saldırırım orada. Oh vazo. Neyse şu an kanalımıza devam etmeliyiz. Etme. Merak etmeyin patlar. Şu an düşünüyorum. Burası. Oo, şurada silah var. Bu da onu geçtim beğendim. Bu ne? Ah! Adi köpekler, sizi sevmiyorum. Oğlum cevizli kaç. Sizi cevizli. Balon mu var? Selam hayvan oğlu.
O da dan gel den ana. Dan niye buralar ölüyorlar? Bilmem neden. Ya bilmem değil. Zor günlerimde sen yanımda vardın. Balıkı tutuyor. Oğlum siz balık ailesi mi yapıyorsunuz? He. Aa ne oldu Muhittin abi böyle bakıyor. Hayırdır oğlum? Ne oluyor lan? He? E buna mı basayım tabi efendim? Selam. Bu nasıl bir tip la? Amca. <laughs> Amca. <gasps> Bozuka. Aha, enayiyim ben. Ha, enayiyim ben. Enayiyim. Aa, ayı. Eskiden tabii ki de böyle olursunuz. <laughs> Aa, al sana. Ben adi bir köpek ve şerefsizim. Özgürlüğe gitti artık. Oo. Al sana. Al sana. Oğlum arkadan zıplasınız. Az. O da kalkanı var lanet olsun, kendini kurtardın. Ve what? Bitmedi video, bitmedi. Ne oldu? Lekor toplam. Kılan nesneler 99. Gizli alandan 1'de 1. Hasar 0'da 0. Buraya geçmedi değil mi? Bu silahlar mı onlar? Burada gördüğünüz gibi son iki şey kaldı. Onu yükselttim artık karakterim. Her şey hazır olacak. Buradan iki çıktığını söyleyeceğim. Aksiyon altı. Wait, what? Neyse. Burası gerizekalılar için değil. He? Ama sen sizin için de değil. Ayı. Ona da gizli nesne. Dün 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 2 saatte düşürsen bir. Görürsün. Patla. Allah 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 sağdın rast gel dedim. Oo, rast gel mi? Tek başına. Adi köpek. Aa. Ya.
Alayım. Al sana. Bu ne? He. Ben aç bir adi bir köpeğim. Bu ne lan? Bu Ha gir. Bu neymiş? Aha, level 1. Şuraya koydum, adam kendisine taş atacak, gerizekalı sapık. İşte düşünmüyor ya. Elimizde şey varken hiç kimse bizi... Oo! Adamın elinde dam... Adamın elinde dam acaba lan. Aa! Neyse. Oo! Aa! Ebe! Aa! Hayvan oldular. Hayır! Kaçın! Aa! Ve what? Oh shit! Oh! Oh! Be! Aa, oha. Allah'tan özel bölgesi kılınmadı, yoksa suratı bir şey olacak mı? <laughs> Oha, en iyisi biliyorsunuz. Ayılar. Neyse ben gittim. Tabii. Ha, adamlar kötü adamlar. Ben geleyim doldurdum. Robotumuz kırıldı. Bir tane daha robot katın. Bu sefer tanımın olsun. Falan filan işte. Evet. Yemek sepeti yanında, aklında ise kapında. Oo evet, burada yemek sepetinde şeyler çıktığında, aklında ise kapında. Bu bölümleri siz atlayın en iyisi, böyle reklam çıkmam. Ya bu ne? Hı! Konfeti. Konfetiye başlayayım mı bana? Şurada. Tabii böyle basınca hemen hızlı hızlı bitecek bir olayda duruyor. Sonra çarpıya bastık mı? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika daha. Heh, tamam. Yemek sepeti for 8 grade. Ben daha bir şey yapmadım. Tabii siz bunu get. Get. Ne demek tahmin edin.
Neyse, abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın yeniden soruyorum. Ve aa, bu yendik. Sonuncu. Ay affedersiniz ya ben biraz. Bu bölümde bunu ha burada ben bir tane checkpoint de kalmıştım. Böylece gene başlayalım. Falan filan aslanları saldırın falan diyorlar. Aa, ana paralar gitti. Sen bir git hocam. Paralar. Al sana. Ben Türk milletiyim. Selam. Ah! Şunlar kim? Şu arkada <laughs> acil köpekler. Ana adım yanlışlıkla tekme adamı. Beni gördün mü? Hiya. İyi. Ye taktiği yaptım. 2 saati yapamadığım taktiği. Woohoo. Ne? Aa, bulut. Aa. Aa. Aa, dil köpekler gelmiş. Bunu yapmayı sevdim. Bakın efsane hareket diye ben bunu yiyorum. Ben geldim ceset kulaktan adam. Uaa! Acil köpek geldi. Yol açın. Aa, kırıl. Tamam okuyalım. Ay, kelebek ne olmuş? Yani burada benim yüzümü gösteremem çünkü benim böyle bir... Aa. Do do do. Aa, giydi bu sefer ya. Hadi be. Siz bu bölümleri atlayın tabii izliyorsunuz. Aha. Gerizekalı. Ana ama kendisini atıyor ama. Ama sıkıştı. Böyle kenara kenara kayarsa kral. Affedersiniz. Tabii siz görüyorsunuz. İlerleyelim izninizle. What? Ya.
Ben Türk milleti. Aha. Hatırlıyorsunuz, bu aşağıya ben inmiştim. Hatırlamıyorsun. Adam ölmüş ya. Aa. Şuraları ne yaptınız şu maden şeylerini? Burada da şu. Oh! Hazineden çekilsene. Adi köpek. Hazinem. Çekil. Bu benim hazinem. Derim sana. Anladın mı? Sizi almakla. Ya. Burası benim mahallem. Artık alt gizli yerlere de karışamayacaklar. Şöyle çıkalım. Ya. Bu da. Şöyle çıkalım. Bu da. Çatıların üstünden gider. Ben hiçbir para kaçırmam istemem. Yani bu olur böyle şeyler arada sırada olacak. Çekilmesin. Al sana. Al sana. İki kez vururum insana. Ben bunu yapmayı istedim. Ha! O değil ben. Gel. Gel ağzını. Bir de bunu. En sevdiklerim şunlar, göstereyim size. Bu bir. Bu iki. Onu da üstüne göstereyim. Her geldiğinde ona bir tane vuracağım. Aa, duman çıktı.
I shine hotter than the stars in the night though.
Bu bölümü atlayayım
Hate the who's who's, don't give me a title. Flipping assets, so I don't worry the price though.
Sen kanalına abone ol.
Got scratched like my
Kaç ilk Ana paralar tamam. Hop. Oğlum niye çekmiyorsun abi? Tabii zorlandık mı? Ben hiç zorlanmadım. Ufacık canım gitti. Yapma. Yapma. Aa, küçük olmuş. Niye? Ha, şeyden uçup gitmişti. Ben de ne? Aa, enayiyim ben. Aa, enayiyim. Hadi gel dövüş için. Dövüş için. Dövüşmek isteyenler benimle. Gelsinler buraya.
Sen bir öl. Sen hayır. Öl. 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 Ya şu taneyi de Allah. La la la. La la la. Yeee, biz kazandık. Yeee. Kanala abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Son. Kalp kalbe karşı tutuştur kalpleri.
I shine hotter than the stars in the night though. Hate Give me a tight though.
Ve son disco.
Flipping assets, so I don't worry the price.
Ve bitiş. Du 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 du. Kanala abone ol. Bildirimler aç. Görüşürüz.